Merhabalar, bugün sizlerle arama motoru optimizasyonu hakkında bazı temel bilgileri paylaşmak istiyorum. S E O nedir? S E O, Türkçesi arama motoru optimizasyonu olan Search Engine Optimization kelimelerinin kısaltılmasıdır. Arama motoru optimizasyonu, ücretli olmayan yani organik arama sonuçları aracılığıyla web sitenizin trafiğini arttırma çalışmalarıdır. S E O'nun tam tanımına girmeden önce bilmemiz gereken en önemli nokta organik arama sonuçlarının ve ücretli arama sonuçlarının farkıdır. En bilinen arama motoru olan Google'dan örnek vermek gerekirse, bugün herhangi bir arama yaptığınızda, örneğin araba kelimesini arattığınızda karşınıza çıkan ilk üç arama sonucu ücretli arama sonucudur. Bu arama sonuçlarının yanında reklam yazar ve burada çıkmak isteyen işletmeler her bir kelime ve arama başına Google'a para öderler. Hemen bu üç reklamın altında gelen diğer aramalar ise organik aramalardır. İşte S E O yapmak, işletmenize para vermeden en üst sırada çıkan, üçüncü sıranın altındaki ilk organik sırada çıkmanızı sağlayan bir çalışmadır. Kısaca web sitelerinin arama motorlarında daha iyi performans göstermesi için yapılan çalışmaların tümüne S E O çalışması denir. Peki S E O neden bu kadar önemli ve neden amacımız hep üst sırada çıkmak olmalıdır? Google aramalarında ilk organik sonucun ortalama tıklanma oranı yüzde yirmi sekiz nokta beştir. Yani her yüz kişiden yirmi sekiz nokta beşi, yani ortalama yirmi dokuz kişisi organik sırada çıkan ilk aramaya tıklamaktadır. Ortalama tıklama oranı birinci sıradan sonra gözle görülür bir şekilde düşüyor. Buna göre ikinci ve üçüncü pozisyonların sırasıyla yüzde on beş ve yüzde on bir tıklama oranına sahiptirler. Google arama sonuçlarında onuncu konumun ise yüzde iki nokta beş tıklama oranı vardır. Yani arama yapan her yüz kişiden sadece iki buçuk üç kişisi onuncu sırada yer alan bir siteye tıklıyor. Bundan dolayı özellikle KOBİ'lerin aramalarda en üst sırada çıkması hedef olarak koymalı ve bunun hayati önem taşıdığını bilmeli ve buna göre stratejik bir yaklaşım belirlemesi gerekir. Aksi takdirde sizi arayan müşterilerinizin tek tuş ile S E O yapan rakiplerinize gitmesi muhtemeldir. Peki S E O neden gereklidir? Google arama motorundan örnek vererek bu soruya yanıt vermek en doğrusu olacaktır. Dünyanın en büyük arama motoru Google'dır. Google'da bir dakikada dört milyon arama yapılmaktadır. Bu aramalar çok çeşitli sebeplerle yapılıyor olsa da büyük bir kısmı yine insanların şirketler ya da markalar hakkında bilgi almak için yaptığı aramalardır.
Böylesine büyük hacimli bir aramanın yapıldığı yerde sitenizin üst sıralarda çıkması hayati önem taşımaktadır. Temel olarak S E O, arama motoru sonuçlarında üst sırada çıkmak için yapılan bir çalışmadır. Amacımız arama motorunun bizim örnekte Google'ın çalışma mekaniğini anlayarak onun bizim sitemizi fark etmesini sağlamak ve bu sayede bizi arayan müşterilerin karşısına ilk sırada çıkmaktır. Google'ın dünyanın en büyük arama motoru olmasının ardında yine Google'ın insanların yaptığı aramaya göre en alakalı sonucu en hızlı şekilde vermesi yatmaktadır. Google'ın en doğru sonucu vermek için kendi kurallarını takip eden ve bu kuralları en iyi uygulayan sayfaları ödüllendirir ve ilk sırada çıkartır. Bizim de işletmelerimiz için amacımız tam bu olmalıdır. Yani Google ve benzeri arama motorlarının kurallarını anlamalı, onlara uymalı ve o arama motorlarının bizi anlayacağı dilde sitemizi güncel tutmalıyız. S E O'nun amacı Google sitelerini Google ya da hedeflenen arama motorunda kelime bazlı üst sıraya çıkarmaktır. Bir S E O çalışması yapmadan önce bilmemiz gereken kısa ve önemli bilgilerden bir tanesi de Google'ın nasıl çalıştığıdır. Öncelikle Google sitenizde bulunan bütün yazıları, resimleri, videoları tarayarak indirir ve sonrasında bu verileri analiz eder ve kendi veri tabanına ekler. En son kullanıcının yaptığı aramalarda en uygun gördüğü sitenin içeriğini en üst sırada getirir. Google kullanıcılarının aramalarında sitenin alaka düzeyi, o konudaki uzmanlığı ve sitenin güvenilir olması sitenizin arama sonuçlarındaki sırasını belirler. İşletme sahipleri olarak sizler Google'ın bu matematiğini bilmeli ve sitenizin alaka düzeyini arttıracak içerikleri sitenize eklemeli ve Google'a sektörünüzde uzman olduğunuzu kanıtlamalısınız. Şimdi işin teknik tarafının üstünden kısaca geçtikten sonra geriye bilmemiz gereken iki şey kalıyor. Site içi S E O ve site dışı S E O. Bu iki başlık kapsamında yaptığımız aksiyonlar bizim arama motorlarında üst sırada olmamızı sağlayacaktır. Bu başlıkları şu analojiyle düşünürsek anlaması da oldukça kolaydır. Site içi S E O sizin kendinizi Google'a anlatmanız ve onun size güven duymasını sağlar. Site dışı S E O ise diğer sitelerin ya da dışarıdaki diğer kişilerin sizi Google'a anlatması ve Google'ın size güvenmesini sağlar. Bu aşamada Google iki taraflı kontrol yaparak hem sizden aldığı bilgiyi hem de dışarıdan aldığı bilgiyi birbiriyle birleştirir ve buna göre daha doğru bir konumlandırma yapar. E-ticaret siteleri için S E O'nun önemi nedir? S E O çalışmaları yapan e-ticaret siteleri birçok avantajlı durumdan yararlanmaktadır. E-ticarette S E O'nun önemini daha iyi anlatabilmek adına bazı temel noktalara değinmek isterim. S E O çalışmaları yapan e-ticaret firmalarının görünürlüğü artmaktadır.
S E O çalışmaları ile işletmeler hedef kitlelerinde yer alan kişilere daha kolay bir şekilde ulaşabilmektedir. Hedeflenen anahtar kelimeler sayesinde e-ticaret sitelerinin organik trafiği artış göstermektedir. Bu trafik alma yöntemi özellikle dar bütçeye sahip küçük e-ticaret işletmeleri için avantajlıdır. S E O çalışmaları ölçümlenebilir sonuçlar yaratmaktadır. E-ticarette S E O'ya önem veren işletmeler rakipleriyle daha kolay bir şekilde rekabete girebilmektedir. S E O, firmaların uzun vadeli konumlandırılma fırsatından yararlanmasını sağlamaktadır. Arama motoru optimizasyonundan kaçınmak, e-ticaret hedeflerine ulaşmayı ciddi anlamda zorlayabilir. E-ticarette S E O sayesinde işletmeler sonuçlarını görebildiği yatırımlar yapabilmektedir. S E O stratejileri zaman alan bir süreçtir. Ancak e-ticaret sitesinde uzun süreli ya da sürdürülebilir bir trafik sağlayabilir. Umarım anlattıklarımız faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.